Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gerçek olaylardan esinlenen korku filmlerini ve gerçek hikayelerini anlatacağım. İyi seyirler. bir. Korku Seansı serisi. Bu seri paranormal olayları araştıran ve kötü ruhları def eden ünlü çift Ed ve Lorraine Warren'ın gerçek vakalarından esinleniyor. Serideki filmlerde Annabelle Bebek, Enfield Poltergeist, Perron ailesi ve Valak gibi korkunç karakterler ve olaylar yer alıyor. Ed ve Lorraine Warren'ın gerçek hayatta yaşadıkları, arşivledikleri binlerce vaka arasından seçilen bu hikayeler sizleri hem korkutacak hem de meraklandıracak. iki. Şeytan Çarpması. Bu film bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Almanya'da yaşayan ve tüm dünyayı şoke eden bir olaya dayanıyor. on dokuz yaşındaki Anneliese Michel şeytan tarafından ele geçirildiğine inanılıyordu ve ailesi ona bir rahip aracılığıyla şeytan çıkarma seansları yaptırdı. Ancak bu seanslar işe yaramadı. Anneliese açlık, susuzluk ve şiddetli epilepsi nöbetleri sonucu hayatını kaybetti. Filmde Anneliese'in yerine Amy Rose adlı bir kızın hikayesi anlatılıyor ve rahibin yargılanması süreci gösteriliyor. Filmdeki korkunç sahneler Anneliese'in gerçek ses kayıtlarından ve fotoğraflarından esinlenerek çekilmiştir. üç. Karabasan. Bu film bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Los Angeles'ta yaşayan Carla Moran adlı bir kadının başına gelen doğaüstü tecavüz olayını konu alıyor. Carla evinde görünmez bir varlık tarafından saldırıya uğruyor ve bunun bir rüya olmadığını anlıyor. Psikologlara ve parapsikologlara başvuran Carla kendisine yardım edebilecek birini bulamıyor. Filmde Carla'nın yaşadığı korkunç deneyimler ve bunların nedenleri araştırılıyor. Film gerçek hayatta Carla Moran'ın yaşadığı olaylardan çok fazla sapmadan çekilmiştir. dört. Gecenin Nefesi. Bu film bin dokuz yüz altmış altı ile bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Amerika'nın Batı Virginia eyaletinde yaşayan ve Mothman adı verilen gizemli bir yaratıkla ilgili olayları anlatıyor. Mothman insanlara kırmızı gözleriyle bakarak korku salan ve felaketleri haber veren devasa bir güveye benziyordu. Filmde gazeteci John Cale'in karısının ölümünden sonra Mothman'in peşine düşüyor ve onunla ilgili gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyor. Film gerçek hayatta Mothman'in göründüğü iddia edilen yüzlerce kişinin tanıklıklarından yola çıkarak çekilmiştir. beş. Veronica. Bu film bin dokuz yüz doksan bir yılında İspanya'da yaşayan ve ailesi raporlarına göre doğaüstü bir olay olarak kaydedilen bir vakayı konu alıyor. on beş yaşındaki Veronica arkadaşlarıyla okulda ruh çağırma seansı yapar. Ancak bu seans sırasında bayılır. Eve döndüğünde kendisini ve kardeşlerini kötü bir varlığın takip ettiğini fark eder. Veronica bu varlıktan kurtulmak için bir medyumun yardımını ister. Ancak işler daha da kötüleşir. Film gerçek hayatta Veronica'nın yaşadığı olaylara sadık kalarak çekilmiş ve polis raporlarındaki detaylar filme yansıtılmıştır. altı. Bizi Kötüden Koru. Bu film New York Polis Departmanı'nda görev alan Rob Searcy adlı bir polisin gerçek hikayesine dayanıyor. Searcy, şehirde yaşanan tuhaf ve korkunç olayları araştırırken kendisini şeytani bir güçle karşı karşıya bulur. Searcy bu gücü durdurmak için bir rahiple işbirliği yapar.
ve kendi inancıyla yüzleşir. Filmde Search'in gerçek hayatta karşılaştığı olaylar ve onun şeytan çıkarma seanslarına katılması anlatılıyor. yedi. Ziyaretçiler. Bu film yönetmen Bryan Bertino'nun çocukluğunda yaşadığı bir olaydan esinleniyor. Bertino küçükken evde yalnızken kapıyı çalan üç maskeli kişiye tanık olmuştur. Bu kişiler evde kimsenin olmadığını anlayınca gitmişlerdi. Bertino daha sonra bu kişilerin komşularının evine girip onları öldürdüğünü öğrenmişti. Filmde James ve Christine adlı bir çift tatil için gittikleri evde üç maskeli kişinin saldırısına uğruyor ve hayatta kalmak için mücadele ediyor. Film gerçek hayatta yaşanan bu olaya oldukça yakın bir şekilde çekilmiştir. Evet millet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki korku içeriğinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.